Teknoloji şirketleri dünyanın en değerli kuruluşlarıdır. İyi bir nedene sahip oldukları için büyük karlar elde ediyorlar. Hele ki dünyada şu anda yaşanılan pandemi sürecinde karlarına milyarlarca dolar kattıklarını biliyoruz. Günlük yaşantımızın her anında olan bu büyük teknoloji devleri her geçen gün büyümeye devam ediyorlar. Bu büyük firmalar büyümeye devam etmek için yatırımlarına hız kesmeden devam ediyorlar. Gelecekte neler yapabileceklerine, yapay zekaya, uzaya, kasasız mağazalara, her şeye yatırım yapmaya, geliştirmeye devam ediyorlar. Samsung, gemi ve uçak yapımından hayat sigortasına kadar çeşitli sektörlerde sunulan büyük bir özel şirket olmasına rağmen dünya çapında bir tüketici elektroniği üreticisi olarak biliniyor. Yıllık geliri 199 milyar dolar civarında. Samsung firmasında yaklaşık olarak 287.400 kişi çalışmakta. Şirketin 3 teknolojik bölümü var. Tüketici elektroniği, bilgi teknolojisi ve mobil iletişim cihazları ve cihaz çözümleri. Son yıllarda Samsung'un gelirinin büyük bir kısmı, yani yaklaşık olarak %40'ı akıllı telefonlarla ilgiliydi. Çoğu kişinin bir telefon üreticisi olarak bildiği Samsung aslında çok sayıda sektöre ürün çıkarmakta. Gemi ve uçak yapımından hayat sigortasına kadar çeşitli sektörlerde faaliyet gösteren dev şirket dünyanın en değerli 10 şirket listesinde yer almakta. Samsung her ne kadar farklı sektörlerde aktif olsa da iddialı olduğu telefon sektöründe Galaxy telefon serisi Apple'ın marketteki en büyük rakibi. Son yıllarda şirket gelirinin %40 gibi büyük bir kısmı telefonlardan geldi. Nvidia, dünya çapındaki grafik işlemci üreticilerinden biridir ve PC'ler, mobil cihazlar, oyun konsolları gibi ürünler için en hızlı grafik işlemcilerini üretiyor. Yıllık geliri 11 milyar dolar olan firmada 13.775 kişi çalışmakta. 2000 yılında Microsoft ile Xbox oyun konsolu için grafik kartları geliştirmeye başladı. O zamandan beri şirket ürünlerini sürekli geliştirerek ürün yelpazesini genişletiyor ve etkileşimli grafiklerin yeni standartlarını belirliyor. Nvidia, oyun, profesyonel tasarım, video düzenleme, yaratıcı uygulamalar, yapay zeka, veri merkezleri ve diğer teknoloji sektörlerinde tanınmaktadır. Nvidia'nın Tegra işlemci bölümü otonom robotlar, dronlar, tıbbi cihazlar, yapay zeka, kripto para madenciliği ve sürücüsüz arabalar için grafik işlemcileri ve çok çekirdekli CPU'lar içeren çipler geliştiriyor.
2018'de Nvidia, otonom otomobiller için bilgi işlem sistemini geliştirmekte ve otonom araç sektörünü genişletmek için Uber ile bir ortaklık kurdu. O yıl şirket dünyanın ilk işlevsel olarak güvenli otonom sürüş platformu Nvidia Driver'ı geliştirdi. Bir devre üreticisi ve dünyanın en büyük yarı iletken dökümhanesidir. Yıllık geliri 39 milyar dolar olan firmada 51.300 kişi çalışmaktadır. Ürünleri bilgisayar, iletişim, tüketici elektroniği, otomotiv endüstrilerinde kullanılmaktadır. 1987 yılında kurulan ve dünyada yarı iletken üretime adanmış ilk şirketlerden biri oldu. TSMC zamanla bu alanda liderlik unvanını kazandı. Intel gibi bazı firmaların bile bazı ürünlerini TSMC üretiyor. Ancak en önemli müşteri kesinlikle Apple. Şirket başarısını her iki tarafın da fayda sağladığı kazan kazan iş modeline borçludur. Gerekli tüm donanıma sahip olduğu ve kalite açısından oldukça iyi yaptığı için chipset üreticilerinin tasarımlarını alır ve onlar için ilgili teknolojiyi yaratır. TSMC, Çin, Singapur ve ABD'de yan kuruluşları ve ayrıca Avrupa, Hindistan ve Japonya'da ofisleri bulunmaktadır. Alibaba hem uygun fiyatlar hem de sunulan geniş ürün yelpazesi ile alıcıların ilgisini çekerek Çin'in ve dünyanın en büyük sanal ticaret platformlarından biridir. Yıllık geliri 73 milyar dolar olan Alibaba'da 117.600 kişi çalışmaktadır. 4 Nisan 1999'da kurulan şirket web portalları aracılığıyla tüketici, iş tüketici ve iş hizmetlerinin yanı sıra elektronik ödeme ve bulut bilişim sistemleri ve müşteriler için gelişmiş bir arama sistemi sunmaktadır. Dijital medya ve eğlenceden bahsetmeye bile gerek yok. İştiraki Ant Financial hızla dünyanın en başarılı fintech şirketlerinden biri haline geldi. Büyüme devam ederse Alibaba potansiyel olarak Amazon'u pozisyonundan bile düşürebilir. Facebook dünya çapında en hızlı büyüyen işletmelerden ve en pahalı markalardan biridir. Aslında 764 milyar dolarlık piyasa değeri bir internet projesi için popülerliğin astronomik bir göstergesidir. Yıllık geliri 71 milyar dolar olan firmada 45 bin kişi çalışmaktadır. Facebook Şubat 2004'te Mark Zuckerberg tarafından geliştirildi. Sosyal ağ şu anda her gün 2 milyardan fazla kişi tarafından ziyaret ediliyor ve bu bazılarının söylediği gibi küresel büyümelerin sınırı olabilir. Bu nedenle son yıllarda şirket özellikle satın almalar olmak üzere başka bir büyüme yöntemine de odaklandı. Bugün Facebook, Instagram, Messenger, WhatsApp gibi birçok popüler projeye sahip.
1998 yılında kurulan bu Çin devi bir girişim şirketi olan Tencent firması oyun endüstrisinin en büyük şirketlerinden biridir. Yıllık geliri 55 milyar dolar olan firmada 63 bin kişi çalışmaktadır. Ürünlerin arasında e-ticaret platformları, sosyal ağlar, web portalları, ödeme sistemleri, internet hizmetleri, mobil ve çok oyunculu oyunlar, kategorilerinde en başarılılar arasında yer alan akıllı telefonlar yer alıyor. Her gün 1 milyardan fazla insan Tencent çevrim içi hizmetlerini aktif olarak kullanıyor. Bu arada şirket yakın zamanda Çin'de James Bond ve Star Wars'ı da özel olarak dağıtma hakkını elde etti. Muhtemelen neredeyse tüm internet kullanıcıları Google'ın en az bir kez duymuştur. Piyasa değeri 1 trilyon 100 milyar dolar olan, yıllık geliri ise 161 milyar dolar olan Google firmasında 119 bin kişi çalışmaktadır. Ancak bazıları 2015 yılında uluslararası bir üne sahip internet devinin resmi adının Alphabet olarak değiştirildiğini bilmiyor olabilir. O zamanlar şirket zaten Google arama motorunun kapsamının dışındaydı. Bugün 30'dan fazla popüler hizmet ve alt şirkete sahip. Ayrıca holdingin yaşam uzatma şirketi veya akıllı ev projesi gibi birçok ilginç yan projesi de mevcut. Android işletim sisteminden bahsetmeye bile gerek yok. Ayrıca Alphabet yeni kurulan şirketlere yatırım yapan bir şirkete ve uzun vadeli projeler için de Google Capital'in sahibi. Alphabet'in dünya çapında en güvenilir teknoloji şirketlerinden biri olması da şaşırtıcı değildir. Amazon piyasa değerine göre derecelendirmemizde 3. sırada yer alıyor. Teknoloji sektöründe en yüksek çalışan sayısına sahip. Toplamda 798 bin kişi çalışıyor ve yıllık geliri 280 milyar dolar. Ayrıca Amazon en pahalı hisse senetlerine sahip şirketlerden biri. Bir Amazon hissesinin fiyatı 3300 dolardan fazla. Bazıları Amazon'un bir teknoloji şirketinden çok bir perakende satıcı olduğu söyleyebilir. Yıllık gelirinin yaklaşık %15'ini getiren bir bilgi işlem bölümüne sahip ve şirketin ana ürününün online alışveriş hizmeti olduğunu da unutmayalım. Ayrıca Amazon Web Service adlı bulut bilişim platformunu muhtemelen duymuşsunuzdur. Kuruluşlara, hükümete ve akademik kurumlara bilgi işlem, depolama, veri tabanı ve diğer teknik hizmetleri sunarak çevrim içi olarak her türlü işi oluşturmalarına yardımcı oluyor.
Microsoft 1.6 trilyon dolar aşan piyasa değeri nedeniyle en büyük ikinci teknoloji şirketidir. Şirketin yıllık geliri 143 milyar dolar. Aynı zamanda dünya çapında en pahalı şirket ve markalardan biri. Microsoft firmasında son verilere göre 163 bin kişi çalışmaktadır. Uluslararası üne sahip şirket 1975 yılında Bill Gates ve Paul Allen tarafından kuruldu. PC deneyimini kolay, kullanıcı dostu ve sezgisel hale getirmek için ev bilgisayarları için paket yazılım kullanmayı önerdiler. Ve böylece Windows işletim sistemi doğdu. Microsoft'a inanılmaz bir başarı ve büyük karlar getirdi. O zamandan beri şirket hizmetlerini çeşitlendirdi ve pazarlarını genişletti. Bugün Microsoft bilgisayarlar, sunucular, telefonlar, akıllı araçlar, üretkenlik uygulamaları, iş çözümü uygulamaları, yönetim ve geliştirme araçları, oyunlar ve çok daha fazlası için işletim sistemleri sunmaktadır. Bugün Apple yaklaşık 2 trilyon dolardan biraz daha fazla değere sahip ve teknoloji sektörünün en değerli şirketi. Aynı zamanda yıllık 274 milyar dolar geliriyle dünyanın en karlı dijital şirketi. Apple'da yaklaşık olarak 147 bin kişi çalışıyor. Apple'ın dünyanın her yerinde üst düzey bir ürün piyasaya çıktığında ona sahip olmak isteyen hazır milyonlarca sadık hayranı var. Bu kesinlikle onu şimdiye kadarki en beğenilen markalardan biri yaptı. Şirket 1 Nisan 1976 yılında Steve Jobs ve arkadaşları tarafından kuruldu. Başlangıçta ev bilgisayarları ve özel PC depoları üretmeye başladılar. Ancak en büyük başarıları Apple'ın şimdiye kadarki en zengin şirketlerden biri yapan iPhone akıllı telefonlar ve iPad tabletlerinin dünyaya tanıtılmasıyla elde edildi. Günümüzde Apple ürünleri yelpazesi geniştir. Akıllı saatler, bilgisayarlar, dizüstü bilgisayarlar, tabletler, akıllı telefonlar ve daha fazlasını da içerir.